Arkadaşlar herkese merhaba. Geçen yılki gibi bu sene de yağmurluk hediye ediyoruz. Gördüğünüz gibi Eren'in üstündeki yağmurluğu hediye edeceğiz. Kapşonu falan da göster Eren. Evet, harika. Evet, geçen sene Alperen kazanmıştı. Bu sene kim kazanacak bilmiyorum. Yarışmacılarımız bu şekilde. Yarışmayı anlatıyorum. Kalabalık olduğumuz için 10 tur döndükten sonra penaltı çekecek. Gol atanlar bir sonraki tura, atamayanlar elenecek. Yalnız büyüklerin yarışması da crossbar şeklinde olacak. Bakalım kim kazanacak. Herkese iyi seyirler. Evet, devam ediyoruz.
Yaparsın Efekan. 5, 6, 7,
8, 9, hızlan hızlan hızlan, hemen şut. Evet, kurtardı. İlk elenen isim Efe oldu. Evet Kemal, hemen dön. Bir, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Kemal daha hızlı.
6, 7, 8,
9, 10, hemen şut.
Gol.
Kemal ikinci elenen isim oldu. Başı hala dönüyor. Bakalım Hakkari'li Osimhen ne yapacak? Başla.
Bunlar çerez.
Bir. Hızlı, daha hızlı. Biraz daha eğil. 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şut. Oo. <laughs> Geç. Abi adamın başı bile dönmedi. Hakkari'den geliyor herhalde. Bir, iki, daha hızlı, daha hızlı.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Daha hızlı.
Yiğit bari kazan abine ver.
<laughs> Süpersin. Evet. Bir, iki, ben sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şut.
Hocam ben de siz sayar mısınız?
Oo, talihsiz bir atış. Çok kötü. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yaparsın Berat.
Berat hızlan.
6,
Kurtardı. Berat da elendi.
Hocam hepsi elendi.
Umut çekil.
Hocam yeniden mi başlıyor?
Yeniden başla Ruhi'cim. <coughs> 1, 2, daha hızlı. 3, 4, 5, 6, 7, daha hızlı. 8, daha hızlı. 9, 10. Atar mı?
Gol hocam, değil değil hocam.
Aga be. Değil, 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 değil. Ruhi de elendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 vur.
Şut. Oo, gol attı. Aferin Asrın. Bekle. Hazır. Hadi Muhammed. 1. Daha eğil. 2. Daha çok eğil. 3. 4. Daha hızlı ve eğil Muhammed. 5. 6. 7. 8. 9.
Başın döndü.
10.
Yazdı. Yaz.
Aa, talihsiz. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hocam baştan benimki.
Bir şey söyleyeceğim Ferhat.
Yeniden yarısı.
Döndü, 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 döndü. Sıradaki, hadi Rati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi bakalım Rati.
Dışarı.
Gol. Aferin Rati. Gol. Çekil oradan. Başla. 1, 2, 3,
Muhammed çık Muhammed.
4, 5, 6, 7, 8,
Ben yokum. Başladı. Eli
9, 10. Evet, şut.
Fizik. Şu
Ayakta mı duramıyorum?
Pinge.
<laughs> Yusuf, iyi misin Yusuf? <laughs> Hayır, dur.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Beklemeden vuruyoruz.
Hazır. Başla Buğra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Allah'ım inşallah. Çok geliyor.
8,
Fişek.
9.
Bak gelirken böyle sarsılıyor.
Devam. Kimde sıra? Hadi Yıldırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geç sayıyorum ya ben bir tur. Sıradaki. Evet. Başla. 1, 2, daha hızlı Ahmet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kerem, o nasıl gol? Kerem hile mi yapıyor acaba? <laughs> Evet, sessiz. Hayır, Kerem kalede. Hadi Ali İhsan, başla. 1, 2, 3, 4. Ayağı sakat olmasına rağmen 5, 6. Bakalım atabilecek mi Ali İhsan? 7, 8, 9, 10.
Dönmedi.
Süper. Bir saniye. Şu gol atanlar çizginin gerisine gitsin. Herkes ayağa kalksın çizginin gerisine. Hadi Ayaz'cığım, başla. 1, 2, daha hızlı Ayaz. 3, 4, 5, 6, 7,
Kerem.
8, 9.
Dediğim yere atla.
Ha, sağlık olsun Ayaz. Hayır. Paşam hazır ol Poyraz. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3 kere kullandı. 3. 3 uydurma.
Evet.
Fizik. Yallah. Bu ne?
<laughs> Harbi füze vurdu maşallah.
Hocam bak.
Bak, yağmurluğuna kadar çok istediği buradan belli. Hazır mısın Muhammed? Ortalar mısın? Hayır, biraz geriye. Biraz geriye, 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 geriye. Evet, tamam.
O ne?
<laughs> O neydi? <laughs> Bir. İki. Daha hızlı Muhammed, kafanı eğ biraz. Üç. Dört. Beş. Daha hızlı Muhammed. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. 10. Evet.
Aha, talihsiz. Son Yusuf mu? Sen misin Yusuf sonuncu? Evet, hazır.
Hocam denemek istiyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hocam şey yapma.
Evet Yusuf bakalım. Attı ve gol. Bayıldı. Arkadaşlar kazananlar bir ayağa kalksın. Bekle Keremcim. Ruhi geç. Son Kerem de çeksin. Bekle. Yusuf ayrıl oradan. Hayır. Kerem kaleci. Hazır. Kerem başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet.
Arabistan'a.
<laughs> Şimdi kazananlar geçsin karşıya. İbrahim lütfen beni bir bırak. Beni bir sal. Kazananlar, sayımız yine fazla olduğu için eleme usulünü şöyle devam ediyoruz. Penaltı yarışması yapacağız. Birazdan devam edeceğiz. Şimdi büyüklerle üst direk challenge yapacağız. Evet, büyüklerle devam ediyoruz yarışmaya. Üst direk vuran diğer aşamaya geçiyor. Vuramayan eleniyor. Rüzgar hazırsan başlayalım. Oo, çok yakında. Elendi, alabilirsin. Acele etme Emirciğim. Baktın. Eren bakalım vurabilecek mi? Acele etmeyin. İyice odaklanın. Bakalım çıkacak mı? Oo! İlk vuran kardeşimiz sağ tarafa geçsin. Oo! <laughs> Evet, 2'de 2 gidiyoruz. Bakalım İsmail. Oo, 3'te 3 gidiyoruz. Evet, Yusuf'la Tunç'un üzerinde çok büyük baskı var. Bekle Tunç. Vurdu. Bekle. <laughs> Bir dakika gel. Üzerinde çok baskı vardı değil mi?
Evet. Ben vurmasam oluyor mu hocam?
Ha?
Vurmasam oluyor mu hocam?
Dur. Hazır olduğunda vur.
Hocam bir şey soracağım. Kazananlarınki ne zaman?
Aa.
Hocam kazananlarınki ne zaman?
Birazdan.
Aa. Bir dakika bekle. Arkadaşlar vuramayan da şu ses çıkaralım. Aa, tamam mı? Hazır.
Hocam iyi çıkartalım.
Aa. <laughs> Evet Ömüray. Roket geliyor. Aa. Bir dakika, Eren'de önce o istiyorum. Atamazsa. Oo. Aa. <laughs> Vurdu. Evet. Evet, şimdi küçüklerde kazanan grup bu şekilde. Penaltıyla eleme usulü yapıyoruz. Evet, ilk atıcı Neşet. Hadi bakalım. Ah be. <laughs> Tebrik ederim Neşet. Bu neydi? Sonradan geldi. Pink var herhalde. <laughs> Ha Yusuf.
Kimdi o ya?
Evet.
Biri daha yap.
Hakkari Osimhen, kendini tanıt hemen.
Ben Osimhen'im. Herkese meydan okuyorum.
Lan ne alaka oğlum, adamlara izleyen arkadaşlar diyor ki ben ne yaptım?
Çek kardeşim benim, çek.
<laughs> Evet hadi bakalım. Bir de atama da rezil ol.
O sırada İstanbul aga ben de.
Hadi düdük.
Öttürdüm hadi.
Osimhen pişmanlık hissi. Atamadı.
Sesin kısılır oğlum, öyle yapma. <laughs> Evet, Ferhat'ın üzerinde bir baskı oluşturalım hemen.
O sırada İstanbul.
Atarsa o, atamazsa a. O. Yes.
Çocuğu.
<laughs> Evet, toprak antrenmana geliş şekli.
Çocuğu.
Ben geçtim kaleye ya.
Teknik direktör.
Hop. Hazır. Poyraz hazır mısın oğlum? İddialı mısın? Göster.
Hadi Poyraz. Yapıştır.
Güzel penaltı.
Oo.
Yusuf üzgün. Yusuf ağlıyor musun Yusuf? <laughs> Bakabilir miyim gözyaşlarına?
Düşmanı güldürmüyorsun.
<laughs> Evet Buğra'cığım. Hazır.
Haydi Burak.
Oo, güzel şut.
Roberto. Oo, kalma.
Adam hocaya sus işareti yapıyor. <laughs> Osimhen'cim hadi kardeşim.
Büyüyor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Ruhi.
Kalecini.
Neyi çıkartacağım babacığım?
Hocam ben alayım mı?
Hadi lan.
Hocam kaleye geç. Kaleye geç.
Geleni alıyor.
Aa.
İşte şunu demiş.
Bu sefer yok.
Adamı sinirlendirdiniz bak, penaltı kurtardı.
Abi hep sinirlendirelim. Atamaz. Oo!
Abi adamı sinirlendirdiniz bak, şimdi gol yemeyecek.
Ama atar.
Var da bunu yer. Yer. Bak ben yandan.
Rati.
O yağmurlu kazanacağım.
O yağmurlu kadın.
Adamsın. İddialı baba adam.
Ay yağmurluk benim.
Bakalım Ali İhsan ne yapacak?
Acayip
Ronaldo. Ronaldo.
Abi tertemiz penaltı. Ruhi'cim burada senin suçun yok. Adam güzel kullandı.
Baba Ronaldo formasını giyerse yapacak.
Evet, Yusuf derin bir nefes aldı.
Hadi Yusuf.
Oo. Aa, talihsiz bir penaltı.
Hocam ben iyi diyeceğim.
Kazananlar tekrar hemen gelsin.
Yine kaçırdım.
Kaleci bu sefer iddia koyuyorum.
Ben oynayacağım.
Ruhi'cim bekle. Seninle ilgili değil. Eren'i alıp onlara meydan okumak istiyorum. Eren geç. Evet, yağmurlu direkt sahiplenmiş. Eren ne diyorsun çocuklardan?
Tutacağım.
Tutacak mısın hepsini?
Ellerim çıplak tutacağım.
Ellerim çıplak tutacağım diye Osimhen dua etmeye başladı. Allah Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Yok yok, o önemli değil, çizgiye basmasa da olur.
Osimhen Sübhaneke'yi unutma.
Tamam. Allah kabul etsin, artık şut at. Ha pardon lan, Neşet'teymiş sıra. Allah kabul etsin. Tamam, sakin ol. <laughs> Niye bağırıyor bu? Of, şovlara bak, şovlara bak, şovlara bak.
Atar.
<laughs> Adam yıkıldı baba, yıkıldı. Yıkıldı adam.
Güzel kaleci.
Hazır.
Yaparsın Ferhat Baba. Ferhat Baba Piro.
Oo. Oy, enseyi kes.
<laughs>
Enseyi kes. Penaltıyı kes. Çocuğu. Benim dediğim olur.
Yıldırım, üzerinde baskı hissediyor musun?
Yok hocam. Buraya geldiğimden beri asla penaltı kaçırmam.
Hadi bakalım adam.
Bekle, izliyoruz şimdi.
Atarsın.
Evet.
Oo! Aa, oo! Gel, gel Yıldırım, aferin. Hakkını verdin, gel. Adam Eren'i rezil etti. <laughs>
Oğlum ne oldu lan?
Bakalım Rati gerekeni yapabilecek mi?
İkincilere bir şans daha yok mu ya? Haydi Rati. Bana da olsun. Ya hocam bana bir şans verin.
İkinciye şans vereli.
Lütfen ya. Verin arkadaşlar. Hocam bana da verin hocam ya.
Lütfen ya.
İkinciye şans vermeyi ortaokulda bıraktık canım.
Evet düşün.
<laughs>
Ben dördüncü sınıfım.
Olaya gel.
Cocu.
Çocuğu.
Hazır.
Çocuğu. Hadi.
Aga be. Eren abinin gazabına uğradın. İkinci şansınız yok.
Ya.
Oo.
Eren.
Gol.
Hep aynı köşeye atıyor.
Abi adam gol yapıyor. Başka bir şey yapmıyor. Güzel. Abo Ali İhsan bakalım.
Ronaldo. Ronaldo İhsan. Ama.
Baba demek ki Eren abiniz sizi sevmiyor.
Hocam sakat ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Buğra'nın penaltısını tutamazsın.
Roberto Carlos gibi atıyor çocuk.
Teknik abi adam.
Sen var ya rezil adamsın ha. <laughs> Burak gel, aferin oğluma.
Tam bir çocuğu.
Aferin lan sana.
Hocam. Bir şans daha ya.
Abi bir şans daha isteyenler Spotify'a girip <laughs> bir şans daha yazsın. Kimde sıra?
Hocam bitti sıra.
Tamam gelin tekrar. Eren geç.
Yes.
Kim?
Ben geçerim.
Tunç kaleci bu sefer. Tunç meydan okudu.
Tekrar.
Hayır sen büyüklerde kalecisin. Hazır. Köşe atı salacağım dedi.
Atma lan köşeye.
Allah kabul etsin.
Allah bismillah Andreas Messi.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? 3 gün önce oraya gitsen yine tutamazdın.
Muhammed Mustafa.
Güzel şut. Aferin lan. Oğlum Neşet size şans vermeyecek gibi ha.
Yok mu ya?
Haydi Osman.
Evet Yıldırım ilk penaltısını kaçırıyor. Oha.
Tunç var ya. Kalede yüzüyor.
Güneş mi vuruyor? <laughs> Bekle Yusuf geçiyor.
Ben mi hocam? Ben geçeyim. Hocam ne oldu?
Dur dur Yusuf, adamlara haksızlık olur.
Hocam ben geçeyim sonra.
Son ya.
Vallahi her zamanki gibi. Patlat.
Hep aynı köşeye atıyor.
Oo!
Hocam.
Kardeş bir şey söyleyeyim mi? Sıfırsın ha.
Haydi Buğra.
Ben de Buğra.
Sıfır oğlu sıfırsın.
Hocam iki kişi geç. Ben de
Haydi Vini.
Of.
Hocam ben de varım.
Abi bu adam mükemmel penaltı kullanıyor ya. Aferin lan sana.
İkinciler de geç.
Icardi.
Devam ediyoruz. Tamam hadi.
Ben o
Kardeş elenenlerle konuşmuyorum ya.
ama o da eğlendi.
Elenenlerle konuşmuyorum.
Bu da eğlendi.
Ne lan beni kandırıyorsun?
Ya geçelim ya.
Bekle çık Caner. Geç.
Oha!
Abi zorlaştırıyoruz.
Hocam orada İbo
Bekle en son bu.
Hocam ikincilere de verin ya.
Açıl.
Ya hocam bana bir keşke crossbar'a düşseydim ya.
Evet ilk elenen isim. Ne oldu Neşet?
İkincilere versin.
Caner. Caner. Yıldırım hiç penaltı kaçırmamış. Geldiğinden beri.
Hayır hocam oyun kaçırdı.
Hayır kaçırmadı.
Kaçırdı.
Kaçırmadı. Bunu kaçırdı ama.
Abi adam güzel vuruyor ya. <laughs>
Hadi hocam ben meydan okuyorum. Kaleye ben geçebilir miyim?
He.
İkincilere de verin ya.
Hayır buraya geldiğinden beri. Oğlum daha adam yürürken atladın. Abi bunlar taraf mı tutuyor ben anlamadım.
Bence tekrar.
Hadi lan Yusuf.
Ağlama. Elenenler konuşmasın. Elenenler konuşmasın. Bak izle şimdi Buğra'nın penaltı vuruşunu izle.
Hocam kesin Buğra kazanacak.
Haydi lan.
Ah be.
Aa, kimler kaldı?
Ben.
İkiniz mi kaldınız? Şaka.
Ben bir de.
Aa, dur.
Ben geç. Hocam ya.
İkiniz mi kaldınız? Evet arkadaşlar heyecanlı bir an.
Bence hocam Yıldırım atacak.
Bekle. Yıldırım atarsa finalde. Poyraz atarsa tekrarlanacak.
Aa! Poyraz, atarsan büyüklerin kazananıyla final oynayacaksın.
Poyraz kazandı. Abo.
Atamazsın. Tekrar.
Hazır.
Aa solu.
Kalsın.
Hadi. Çocuk yaptın.
Oo!
Oo!
Ulan şunu büyüklerin yarışmasında yapsa aslında kazan.
Hayır, siz elendiniz. Yıldırım ve Poyraz tekrar.
Hocam iki tane ölümüz var.
Poyraz resmen var ya elindeki fırsatı.
Hocam arkada iki tane ölümüz var.
Haydi Osman.
Onlar final.
Köşeye. Sal köşeye.
Oo çok klas.
<laughs>
Abi rezilsin. Tamam, bunu yaz bir yere. Poyraz, şans bir kere sana gülmüştü.
Haydi.
Bakalım ikinci kez gülecek mi?
Hadi lan gülsün be. Hadi be Poyraz.
Keşke bana da penaltı versin.
Ve final Yıldırım. Bakalım büyükler kimle final oynayacak ha? Evet.
Çocuğu finali.
<coughs> Evet, büyüklerde kazananlar.
Büyük çocuğu vs küçük çocuğu.
Toprakçı. <laughs> Bir çek.
Çocuğu.
Bir git bakayım şöyle. Kazanan ekip şurada. 4. Tunç'la birlikte 5. Bu da İbrahim. İbrahim.
İbrahim Tatlıses.
Kalkar mısın kardeşim orada?
Hocam burayı mı?
Hazır Tunç.
Tunç Babo.
Ay çocuğu.
Çek.
Güzel penaltı.
Çocuğu.
Kardeşim seni şöyle alalım. Sıradaki İsmail. Çok heyecanlı gördüm. Sanki kaçıracak gibi ya.
Kaçırmaz hocam.
Acaba kazanan kim olacak?
Evet, Yağmurluğun bir reklamı daha yapıldı şu an. Yusuf'cum.
Hocam yağmurun bana gelmesi yok.
Evet, hazır. Şut.
İsmail atmıyor. Uy.
Uy çok klas.
Çok güzel.
Klas.
Evet, Caner yerine şu kovayı koysaydık.
Ben geçeyim. Geçeyim olsun ben.
Hayır. Siz bir kenara geçin.
Hocam Liva'ya benziyor.
Kaybedenlerle konuşmuyorum ya.
Kaybedenler kulübü burası.
Hocam ben. Caner.
Benim
Oh! Allah.
Evet, evet, evet. Bir penaltı kurtarınca erkeklerin yüzsüzlüğü.
Aynı zamanda 3 yiyince.
Hazır, şut.
Eren abi bence sen kazan.
Serdar topu.
Oo, sağlık olsun. Evet, Eren sonuncu mu? Aha. Na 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 na. Eren hangi takımlısın?
Amele.
Şu an hangi takımda oynadığını bilmiyor musun?
Ben mi takımda oynayacağım?
Hangi takımda oynadığını bilmiyor musun? Nerede?
Toroslar'da.
Güzel. Peki videoyu beğenip yorum Tamam, yorum yapmayın arkadaşlar.
Yapmasın.
Atamayacağım. İçime doğdu. Bize ihanet
Gol.
Tamam.
etmişti.
Oh!
<laughs>
İçime doğdu içime.
Atamaz dedim.
İçime doğdu atamaz dedim.
Bize ihanet etmişti.
Sen kaybettin değil mi?
Hocam.
Evet içime doğdu.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi final.
Hocam şimdi ben böyle bir...
Açıl. Caner geç. Yıldırım.
Bence Tunç abi
Kimler gol attı?
Hayır hocam ben...
<coughs> Pardon, pardon, pardon. Daha bitmemiş. Özür dilerim. Daha bitmemiş. Evet Tunç, bakalım final oynayabilecek misin?
Oynar.
Ağladı. Ağladı.
Hadi lan Tunç.
Bahane geldi. Şut.
Baba attı.
Tunç çocuğu.
Başlayabilirsin.
Attı hocam attı.
Bak bak ne dedim ne dedim?
Abi bu nasıl şans ya?
Ne dedim ne dedim?
Morali üzgün.
Atamaz. Atamaz dedim, atamaz. Bak ben biliyorum, izle şimdi.
<laughs> Sen kahin misin? Sen tahin pekmez misin?
Kimde sıra? Hayır, kimde sıra?
Yıldırım sen bekliyorsun. Paşam sen finale çıkmak için yatıyorsun şu an.
Hocam atamayacak. Atamayacak Yıldırım kazanacak.
Hazır.
Atar kardeşim benim.
Haydi lan.
Atamayacak.
Bence hocam, bence İsmail.
Tunç dua et.
Atamaz abi.
Haydi İsmail.
Yırtar geçer.
Atamayacak. Hadi.
Hocam İsmail atacak %100.
İsmail atamayacak, üzgünüz.
Harry Potter.
Bak bak.
Evet Tunç'la İsmail tekrar atış yapıyor.
Bak ne oldu?
Sen yoksun kardeşim.
He bir daha hocam.
Bir dakika, Eren
Eğlendi.
finale kalmadan mı elendi? Akıllı.
Bakın arkadaşlar ben biliyorum bu işi.
<coughs>
Biliyoruz.
Tamam falcı.
Kanalı beğenip abone olsunlar mı?
Evet, like at.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hocam arkadaşlar abone olsun.
Aynen şansa bala tutuyor.
Arkadaşlar bu sefer atacak abimize inanıyoruz. Atamayacak. Hocam iyi atamayacak.
Atacak.
Haydi Tunç.
Dışarı.
<laughs> Kardeş üstüne tekrar ediyoruz. O şeyi alın. Utkucuğum kenara ayrıl.
Hocam ayakkabısız vursam olur mu?
Beni ilgilendirmiyor.
Hangi çocuğu attı o şişeyi?
İstediğin gibi vurabilirsin. Açıl ama Tunç tekrar ediyor. Şişe attılar ya.
Benim kafama kuş çarpmıştı.
Ya hocam.
Aynen kardeşim. İsmail çekil.
Volkan Demirel'e kale direği attılar. Tunç bir şişeden rahatsız oluyorsa ya.
Abi dönüp aynı hatayı bir daha yaptı ya.
Bir şey diyeyim mi? Volkan Demirel'e kale direği attılar, bu kadar şey yapmadı.
O su şişesiyle oynamasınlar söyle. Asın oynamayın o su şişesiyle. Uyar git. Toprak. Git.
Hocam İsmail atarsın.
İsmail atarsan finaldesin.
Sol köşe.
Sizinle oynamayın.
Evet.
Sol köşe. Atacak.
Evet.
Hocam.
Bir karar alıyorum videonun süresini uzatmamak için. Yıldırım da dahil oluyor. Penaltı atan kazanacak. Yani ikisi kaçırırsan atarsan kazanıyorsun. Bekle. Final üçlüsünün şöyle bir gelip düşüncelerini almak istiyorum. Tunç ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Daha kazanmadın ama.
Allah'ın izniyle kazanacağım.
Baba Allah'ın izni dedi ya. Orada zaten kazandı. Yıldırım.
Aralarında en küçük olmama rağmen yine de burada olduğum için çok mutluyum.
Helal lan sana.
Hocam kazanacağım ve montu satacağım.
Satacağım dedi. Oha.
Ben de diyorum
Umarım sen kazanmazsın. <laughs>
ki iyi olan çocuğu kazansın.
Jojo gidebilirsin aslında.
İyi olan çocuğu kazansın.
Hazır. Açıl. Oo.
Oo.
Attı. Evet. Yıllar sonra Tunç attı. Evet, penaltı attı. İki tane kaçırıp finalde oynatmamız haksızlık değil mi? Yıldırım vuruyor. Hadi bakalım, hiç kaçırmadı.
Sol köşe. Yıldırım sol köşe.
Aa.
Bitti mi hocam bugün?
Hayır, sen atamazsan Tunç kazanıyor.
Atarsan iki mi?
Atarsan tekrara döneceğiz. Yıldırım erken elendi ya.
Final.
Aga be. <clears throat> Açıl bakalım.
Atacaklar. Bu çocuk.
Sol üst köşe.
Atacak bu çocuk.
Atamayacağım.
Attı.
Attı dedim mi atar.
Bekle. Kaleci çık. Tunç, Tunç. Sen onda kaleye geçiyorsun, o sende kaleye geçiyor. İlk sen çekiyorsun, İsmail kaleye geç.
Ben mi kaleye geçeyim?
Evet. Birbirinize çekiyorsunuz.
Bana Tunç, üstte vur üstte.
Hocam bu çocuk kalede olunca ne olacak?
Tunç üstte vur.
Hocam atacak.
Kaya kapı.
<clears throat> Hazır.
Üstte bir yere vur.
Bekle. Başka çaren yok. Kurtarman lazım. Hazır.
Gol!
Abo. Üstte vur derken bundan kastetmemiştim.
Eğer İsmail değil atarsan sen kazanıyorsun ve yağmurluk senin oluyor.
Hayır, yağmurluk onun olmuyor. Satıcının oluyor. Ha pardon, abisinin oluyor.
Atarsan yağmurluk benim.
Neşet seni geçti. Üçüncü oldun ya. Sen beşinci oldun.
İsmail.
Satacağım.
Satacak mısın?
Evet hocam.
O zaman sana vermiyorum o yağmurluğu.
Bana verin. <laughs>
<laughs>
Yok.
Ben beleşe alayım bunu.
Satmayacaksan sana vereceğim.
Satmayacağım hocam.
Benden sana hatıra kalsın ve onu giyebilirsin.
Tamam hocam.
Sana olur. Söz mü?
Söz.
Şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Evet İsmail gel.
Gayret çocuğu.
Tebrik ederim seni. Hemen yağmurluğunu getirin arkadaşınızın.
Arkadaşlar ben elendim ama bir dahakini alacağım. Bunu size söylüyorum.
Bakalım. Yağmurluk nerede?
Hocam yağmurluğu dızlamışlar.
<laughs> Yusuf.
Yağmurluğu da <laughs> yağmurluğu dızlamışlar.
Yağmurluğu getir.
Hocam.
Evet gel. Toprakcığım al biz ben verirken.
Alıyorum. Tabii.
Gibi helal olsun. Şöyle bir de fotoğrafımızı çek.